Onu ilk gördüğümde çok tatlıydı ve çok masumdu. O beni fark etmemişti aslında. Ben onu fark etmiştim. Yakınına oturdum aslında beni fark etsin diye. Bir iki defa göz göze geldikten sonra da galiba dedim bu iş olacak. Saatlerce hiç kıpırdamadan aslında beraber birbirimize bakarak öyle kala kaldık. Karşındakine güvenmek, onun sana güvendiğini bilmek, hakikaten de bu çok özgür hissettiren ve mutlu hissettiren bir durum. Karşılıklı güvenimiz aslında ilk günden oldu. Yani ilk günden ve ilk temasımızdan sonra oldu. Ve hakikaten de o ilk hissettiğimiz enerji, ilk hissettiğimiz güven duygusu çok daha büyüyerek, çok daha sağlam bir şekilde ilerledi. O da yanılmadı, ben de yanılmadım. Karşılıklı duygularımızda ve hissettiklerimizde yanılmamışız. İyi ki de görmüşüz birbirimizi. İyi ki de hakikaten tanışmışız. Ya biz birbirimizin kaderiydik. Bir araya geldik. İyi ki de geldik. Gel buraya, gel buraya, gel, gel. Gel buraya, gel, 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 gel. Yani severken ederken kızım, Linda, Linda yapıyorum. Belli bir şeylerde Linda hadi gidiyoruz kızım. Yani belli bir komut verirken daha noktalı ve daha vurgulu ama şımarıklık zamanımızda daha yayvan yayvan, daha gevşek <laughs> gevşek kızım, Linda'm. Ve hani çok sağlam, çok sıkı bir şekilde de ilişkimiz sürüyor. Ve sürecek de. Böyle de devam edecek. Onun enerjisini de alıyorum hakikaten. Çok enerjik olması hem hayatsal olarak hem de ikili ilişkimizde güzel bir bağlayıcı bir durum oldu. Bazen beklemediği durumlarla ve pozisyonlarla karşılaştığı zaman, hani tedirgin olduğu zaman ona sarılarak sakinleştiriyorum. O da ona sarıldığım zaman hakikaten kendini güvende hissettiğini anlıyorum. Zaten o zaman da sakinleşiyor ve o tedirginliğin üstünden gidiyor. Mesela bir salonda oturuyoruz, televizyon izliyorum falan. Linda mesela geliyor koltuğa oturuyor diye inlemeye başlıyor. Hani şu olmuş, anladın mı? Hani yaptım ben bir yere ama doğru mu değil mi bilmiyorum. Hani bir bak sen, bir kontrol et. Sen alıp hayır Linda mı diyeceksin, ödül maması mı vereceksin? Hakikaten sabır. Yani sabır olduktan sonra bir köpeğe ya da evcil hayvanınıza öğretemeyeceğiniz bir şey yok. Gel kızım, gel gel. Gel. Birbirimizin hayatında demek birbirimize olan görevlerimiz var. Ve aslında ben o görevleri yerine getiriyorum.